Küresel mutluluk kültürüne hayır. Kişinin ilaçla değişebileceği düşüncesi Amerikan psikiyatrisinin pek sevdiği bir düşünce. Bu mucize ilaçların önce halkı Vietnam işgalinin yarattığı suçluluk duygusundan kurtarmaya hizmet ettiği söyleniyordu. Bugün serotonin ilaçlarının parlak, girişken, enerjik kişilikler yaratarak günümüz iş hayatına uygun tipler şekillendirdiği dile getiriliyor. Endişeli ve yalnızken ve bir ilaç da bunu tamir edebiliyorsa neden denemeyelim ki? Problem şu, insan hayatının başarısı psikolojik iyilik hissinde aranıyor. Mutluluğun bir hapla başarılabileceği düşüncesi insandaki mücadele ve mukavemet azmini köreltiyor. Günümüz küresel mutluluk kültürü bize keyfin yerindeyse doğru bir ömür sürüyorsun demektir diyor. Okey yani. Kendini ortaya koy, fırsatları yakala, hadi acele et diyor. Yoksa treni kaçıracağımıza bütün delillerini kullanarak bizi iknaya çalışıyor. Yukarıdaki cümleler Profesör Doktor Kemal Sayar'a ait. Bizler acıyı bal eyleyen, yaralı yüreklerinin namelerinden destanlar çıkaran bir milletin çocuklarıyız. Bizim hikayemiz çektiğimiz acıların içinden kaynar. Yeniden destansı bir millet ruhu uyandırabilmek için ilaçlarla uyutulduğumuz bir dünyaya hayır deme hakkımızı kullanıyoruz. Ayanur İletişim ve Danışmanlık çok alanlı üniteleriyle hayatımızın sorumluluğunu acısıyla tatlısıyla taşıdığımız, kendimizin dışındaki insanların acılarını da paylaşabildiğimiz, bağımlılıklardan sıyrılmış duyarlı bir dünya için danışanlarını bekliyor. Ayanur İletişim ve Danışmanlık Hizmetleri 0533 963 73 28.